Merhaba arkadaşlar. KARASOFT olarak bugün sizlere TradingView platformu hakkında konuşacağız. Bu bizim KARASOFT olarak YouTube'daki ilk videomuz ve umarım konumuz hakkında size faydalı bilgiler sunabilirim. TradingView nedir ile başlayacağız. TradingView, finansal piyasalarda yatırım yapanlar için tasarlanmış bir online grafik ve analiz platformudur. Bu platform sayesinde kullanıcılar tüm dünyadaki yatırımcılarla birlikte piyasa hareketlerini izleyebilir, piyasa trendlerini analiz edebilir ve fikirlerini paylaşabilirler. TradingView'de hisse senetleri, forex borsası, kripto para birimleri ve emtialar gibi birçok farklı piyasayı kapsar. Platformun en önemli özelliklerinden biri kullanıcıların farklı finansal enstrümanları kolayca izleyebilmesi ve analiz edebilmesidir. Bunun yanı sıra TradingView kullanıcılarına birçok teknik analiz aracı ve göstergesini sunar. Bu araçlar sayesinde ise kullanıcılar piyasa trendlerini tahmin etmek ve alım satım kararlarını vermek için doğru verileri elde edebilirler. TradingView aynı zamanda kullanıcıların farklı zaman dilimlerinde fiyatları izlemesine ve grafikleri özelleştirmesine olanak tanır. Bu özellikler sayesinde yatırımcılar farklı stratejiler geliştirerek piyasadaki fırsatları daha iyi değerlendirebilmektedirler. Bundan dolayı büyük yatırımcıların genellikle dünyada kullandığı şu an en popüler sistem TradingView olmuştur. TradingView finansal piyasadaki yatırımcılar için son derece kullanışlı bir platformdur. Bu platform sayesinde yatırımcılar piyasa trendlerini analiz edebiliyorlar, fikirlerini paylaşabiliyorlar ve daha iyi alım satım kararları verebilmektedirler. Bu süreçten sonra şimdi sizlerle birlikte TradingView sitesine kayıt olacağız ve ilerleyen derslerimizde ise mevcut araçlarını kullanmayı tarif edeceğiz sizlere. Şu an görmüş olduğunuz bu sayfada TradingView'in ana sayfasını görmekteyiz. Sağ üst köşede bulunan şahıs tuşuna bastığımızda burada giriş bölümü var. Buraya bastığımızda bize bir giriş ekranı açıyor. Buradan üye ol butonuna basarak ister Google, ister Facebook veya diğer sosyal medya hesapları veya direkt e-posta adresinizle birlikte giriş yapabileceksiniz. Şimdi benim burada e-postayı tercih ediyorum. E-posta kısmına e-postanızı ve şifrenizi yazarak devam edeceksiniz. Bu kısmı durduruyorum. Siz buraları doldurun ve devam edelim. Evet arkadaşlar, kayıt işlemi gerçekleştirdiğimizde karşımıza böyle bir alan çıkıyor. Bu alanda öncelikle isterseniz adınızı soyadınızı yazabilirsiniz. Ben burayı KARASOFT olarak değiştireceğim. KARASOFT.com.tr yapalım.
Tabii şuralarından siz bilirsiniz. İlk başta üye olduğumuzda zaten ücretsiz bir üyelikle karşılaşıyoruz. Dilerseniz buradan Pro, Pro Plus veya Premium üyelikleri alabilirsiniz. Biz şimdi bunların hiçbirini kullanmayacağız. Bu bizim eğitim hesabımız çünkü. Şu kısma bastığınızda ana sayfaya geçebilirsiniz. Ve sol tarafta izleme listemiz çıkıyor. Alarm çıkıyor. Şimdi burayı incelemeden önce grafik bölümüne geçmek istiyorum. Buradan daha iyi anlatabiliriz. İşte bizim için en önemli kısım bu kısım. Burası bizim grafik tablomuzun olduğu kısım. İlk kurulumda karşımıza böyle bir ekran çıkmakta. Sol tarafta çizim araçlarımız. Bunların hepsini tek tek kullanacağız. Burada zaman dilimlerimiz. Burada çubuk formatları. Bunların hepsini tek tek anlatacağız. Göstergeler. Bunları hepsini, göstergelerin hepsini tek tek anlatacağız. Ayrıca kendi indikatörümüzü de yazacağız. Göstergelerin bir diğer adı da indikatör zaten arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alarmlarımız var. Mesela herhangi bir fiyat oluşumu geldiği zaman buradan fiyatlarımızı oluşturabiliyoruz. Oluştur butonuna bastığımızda o fiyata geldiği zaman sistem alarm çalmaya başlıyor. Ayrıca TradingView'in en güzel özelliklerinden bir tanesi iPhone olsun veya Android işletim sistemli uygulamalar olsun, bunların hepsinde de kullanabiliyoruz. Sağ kısma geldiğimizde izleme kısmımız var. Bu izleme kısmında elimizdeki hisseler neyse buradan onları tek tek ekleyip sembol ekle dediğimizde hisse adını yazdığımızda buradan hissemizi seçip listemize ekleyebiliyoruz. Veya burada istemediğimiz bir hisse varsa buradan da sembolleri kaldır dediğimizde kaldırabilmektesiniz. Bu ilk dersimiz. İlk dersimizi bu şekilde bitirmek istiyorum. Bundan sonraki dersimizde çizim araçlarını, zaman dilimlerini ve mum grafikleriyle alakalı çalışmalar anlatmak istiyorum sizlere. Lütfen kanalımıza abone olup bize destek olursanız seviniriz. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız. İyi günler diliyoruz.